Ne olmuş böyle? Elif Nur'un oyuncağı kapının üstünde kalmış. Aa, Elsa bebek sen de burada mı kaldın balkonda? Asılı kalmışsın. Ay inanmıyorum Niloyacığım, sen de sehpanın altında mı sıkıştın? Ay koyucuk da televizyonun üstünde kalmış. Ay tavşan dolabın üst, içinde sıkışmışsın sen de. İnanmıyorum. Pisicik sen de burada mı sıkıştın? Dolabın altında mı kaldın? Aa, Anna da koltuğun arasına sıkışmış.
İşte kedi kız geldi.
Aa, kedi kız. Ya oyuncaklarımızı kurtarır mısın? Kedi kız.
Tamam olur.
Hadi başlayalım. Kapı, kapının üstünde var. Kapının üstündeki oyuncağımızı kurtar.
Ben aldım. Ben aldım. Gel buraya gel.
Aa, kurtardık onu. Elsa bebek balkonda asılı kalmış.
Aa, ben Gel buraya gel. Gel. Seni de kurtardım işte.
Burada pisicik var. Dolabın altında kalmış.
Gel buraya. İşte bunu da kurtardım.
Onu da mı kurtardın? Ay kedi kız. Aa, tavşanı da Zeynep kurtarmış. Senin yardımcın mı? Aa, koyunu da kurtardın. Başka ne kaldı?
Bakın ya.
Aa, Niloya. Sehpanın altında kalmıştı kedi kız.
Baktın var mı?
Ay kedi kız, oyuncaklarımızın hepsini kurtardın kedi kız. Sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kedi kız, sana tekrar ihtiyacımız olursa çağırabilir miyiz peki?
Olur.
Tamam kedi kız, o zaman.
Her, her zaman yanındayım.
Görüşürüz. Ay teşekkür ederim kedi kız. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Çok korkuyoruz.
Efendim? Ne oldu?
Kurbağa gördük.
Kurbağa mı gördünüz? Ya oyun par...
Çok korkmuştu. Çok korkuyoruz.
Oyun, oyun parkında kurbağanın ne işi var? Hadi gelin bir bakalım. Acaba gerçek mi söylüyorsunuz yoksa beni mi kandırıyorsunuz çocuklar? Hey Elif Nur. Yağız Efe, beni mi kandırıyorsunuz yoksa? Ay inanmıyorum. Gerçekten kurbağa. <laughs> Kaçın. Kaçın kaçın. Ay çok korkuyorum. Ay, ay nereye kaçacağız? Ay şaşırdık. Elif Nur, nereye kaçıyorsunuz oraya? Ay gelin, bu ne? Ay gelin bir de yakından bakalım. Yakından bakalım. Ay çok korkuyorum. Ay bu ne? Yağız Efe, o ne öyle? İnanmıyorum, gerçek mi acaba? Aa elini aldın. Aa dokunuyorsunuz siz ona. Aa bir bakayım. Ay inanmıyorum çocuklar. Bu oyuncak kurbağaymış.
Oyuncak buydu.
Ya çok korktuk ya. Bunun burada ne işi var?
Ya of ya.
Ne işi var? Korktunuz mu siz de?
Evet.
Ya ben de çok korktum ya. Bunu buraya kim atmış olabilir ya? Ay oyuncak gerçek gibi ama değil mi Yağız Efe? Elif Nur gerçek gibi değil mi?
Gerçek gibi evet.
Evet çok korktuk ya. Hadi gidelim artık. Oyuncakmış zaten.